Sayın seyirciler, haftayla ilgili eh, yorumlarımıza başlamadan önce hemen eh, isterseniz rakamları söyleyelim. Eh, Borsa yüz endeksi seksen dört bin civarında tutunmaya çalışıyor. Eh, bir hızlı eh, yükselişle başlayayım dedi ama işte yani İzmir Marşı ile başlayıp Mehter Marşı ile devam gibi bir laf vardır ya, şimdi hafif bir gerilemeyle yerini korumaya çalışıyor. seksen dört bin beş yüz seksen civarında duruyor. Dolar e, iki altmış sekize kadar gerilemeye çalışmıştı. iki altmış sekizleri şöyle bir görmüştü. iki altmış dokuzlarda durmaya gayret ediyordu ki hatırlarsınız <clears throat> geçen hafta dolarda iki yetmişin altında hafif bir gerileme olabileceğini e, ve doların T, dolar T L kurunun bu noktada iki altmış sekiz, iki altmış dokuz, iki yetmiş arasında e, reel kur endeksi bakımından bakılacak olursa dengede olduğunu e, bizim tahminlerimize göre söylemiştik. E, yani ne aşırı alımda ne aşırı satımda, ne ucuz ne pahalı. E, fakat bir şeyin, bir e, paranın e, nasıl diyelim temel değerler açısından dengede olması onun piyasa değerlerinin dengede olmasını getirmez. Yani e, öyle şartlar oluşur ki temel değerler açısından, yani enflasyon, faiz vesaire gibi kavramlar üzerinden hesaplanan, mukayeseli enflasyon, mukayeseli faiz üzerinden hesaplanan kur e, endeksleri bir şey gösterir ama piyasa başka bir şey gösterebilir. Çünkü e, döviz piyasası hem oldukça volatil, dalgalı hem de üstelik e, hızlı hareket eden, kaygan ama bunun ötesinde psikolojik ortama da oldukça e, bağlı e, piyasalar diyelim. Çok da spekülatif piyasalar. Nitekim e, söylediğimiz gibi yani iki yetmişin e, altına doğru geriledi dolar ama şimdi e, bu kez yine o zaman ikaz etmiştik. Yani e, dolarda kısmi bir düşüş olacak ama e, bu devam etmeyecek. Dolar kuvvetlenmeye devam edecek diye. Bakalım şimdi o e, durum doğru e, çıkacak mı? E, onu da kimse bilemez. Sadece bunlar tahminler. Şu anda iki yetmişi aştı. iki yetmiş on bir oldu. Yüzde yarımlık bir yükseliş var. Euro'daki yükseliş daha fazla. Yüzde bire yaklaşıyor. Yüzde sıfır nokta yetmiş yedi, üç sıfır iki, üç sıfır üç gibi dolaşıyor. Peki e, bu arada Euro dolar kurunun da e, iki on ikinin altında olduğunu, iki on bir civarında olduğunu bir parça toparlanmakla beraber söyleyelim. Niçin? Bunlar e, doların e, ve T L'nin kurununu da bir parça etkiliyor. Şimdi orada iki üç tane e, sizden bu toplantıyı, bu yorumu yapmadan, e, bu programı yapmadan önce e, olan gelişmeler var. Cuma öğleden sonrasından tutup da efendim pazartesi dahil olmak üzere onlara bir bakmak lazım. Şimdi çok ilginç, e, bizim e, Türkiye'de medya bir tuhaf veriyor e, haberleri. Onun için bu programın da e, son derece önemli olduğunu düşünüyorum. E, havuz medyası bir tuhaf veriyor. Bu normal. Baskı altındaki medyada hele ekonomi programları olduğunda, hele ekonomi haberleri olduğunda iyice tuhaf veriyor. Bakın, e, haber şöyle verildi. Türkiye e, son altı yılın en düşük e, dış ticaret açığına kavuştu. E, bugün de cari açık bekleniyor. Cari açığa da bakarız. Ama efendim yani şahane bir haber olarak verilmiş vaziyette. Çok güzel. Bu başlıkla çıktı. Peki ben size bunun ayrıntılarını okuyayım ve nasıl verilmesi gerektiği üzerinde de kendi yorumumu vereyim. Bu senenin ilk üç ayında ihracat otuz yedi nokta bir milyar dolar ile yüzde yedi buçuk, bakın dolar cinsinden yüzde yedi buçuk düşmüş vaziyette. İlk üç ayda ihracatınız düşüyor. Peki diyeceksiniz ki nasıl oldu? İhracatın ithalatı karşılama oranı arttı. Nasıl oldu? Dış ticaret oranı azaldı. E çok basit bir sebepten dolayı. İthalat yüzde dokuz art düştü. Şimdi bunlar iyi haberler mi ki? İyi haber. İthalat niye düşer? Bir, sizin döviziniz çok yüksektir. İnsanlar artık ithal etmekten çekinirler. Yani döviz çok artmıştır. Dolar, euro. Efendim, e, ithal malları pahalı olmuştur. İnsanlar şu veya bu vaziyette ne yaparlar? E, ertelerler bu e, alımları. Türkiye e, bu şekilde ithalatını e, kalıcı olarak azaltamaz. Niye? Türkiye'nin ithalatının büyük bir bölümü aramalı, yatırım malları, yüksek teknolojili mallar vesaire falan. Yani büyümek istiyorsanız, e, üretim yapmak istiyorsanız mecbursunuz yatırım şey yapacaksınız. Efendim, e, ithalat yapacaksınız. Ama ne yapar? Der ki ya belki ileride biraz düşer bu, bu döviz. Şimdi ben de paraya sıkışırım. Zaten piyasada da üretim yapacak bir talep yok. E ben biraz bekleyeyim der. Dolayısıyla üretimi kısar. Olacağı bu. İthalat talebi ortadan kalkmaz. Ertelenmiş olur. Dolayısıyla ithalattaki yüzde dokuzluk düşüş gerçek bir düşüş değil. Yani bir onu söyleyeyim. Ama ihracattaki yüzde yedi buçukluk düşüş gerçek düşüş. Ona bu şekilde açıklayacak hiçbir neden yok. Düşünün ki Türkiye'nin parası T L değer kaybetmiş. Bunun normal şartlar altında ihracatı bir hayli arttırması lazımdı. Geçmiş yıllarda arttırırdı. Buna rağmen bakın Türk lira e, ihracatımız düşmüş. Bir de tersi olmuş olsaydı ihracattaki düşüşü siz hesaplayın. E şimdi e, dış açık yüzde on iki buçuk düşmüş. Niye? Çünkü Türkiye'nin ithalatı ihracatından çok daha fazla. Yani çok kötü bir dış ticaret e, pozisyonu var Türkiye'nin. O nedenle ithalat yüzde dokuz düşmesine rağmen miktarı çok büyük olduğu için açık şey yapıyor. Artıyor. Şimdi bunun neresi iyi haber Allah aşkına? Bu neresinden baksanız kötü. Yani ihracat açısından baksanız felaket bir haber. İthalat açısından baksanız ekonomideki durgunluğu gösteriyor. Ertelenmiş ithalatı gösteriyor. Ama bizim gazetelerimiz bunu veya televizyonlarımız bunu pek güzel bir haber olarak verdiler. Akıllarına şaşarım deyip geçeyim bari. Peki uluslararası kurumlar arka arkaya Türkiye ile ilgili e, tahminlerini veriyorlar. Standard and Poor's Türkiye'nin yerel e, para cinsinden değerini düşürdü. E, iki bakımdan çok önemli değil. Bir bakımdan çok önemli. İki bakımdan önemli değil. Birincisi henüz yerel para e, cinsinden düştü. Yani e, asıl olarak yabancı para cinsinden dokunulmadı. İkincisi e, Standard and Poor's'un en büyük reyting kuruluşu olmakla beraber, dünyadaki en e, önemli reyting kuruluşu olmakla beraber Türkiye ile anlaşması yok. Türkiye ile anlaşması bozuldu. Türkiye ile arası bozuk. Çünkü Türkiye hakkında eleştiriler yaptı ve Türkiye'de tamam ben de senden not istemiyorum, not e, anlaşmam yok artık senden dedi, bozdu. E, dolayısıyla <clears throat> hani doğrudan doğruya Türkiye ile not anlaşması olan bir şey değil ama kendi müşterileri için yapıyor bu çalışmayı. Türkiye'nin isteği dışında yapıyor. Ama e, buna dikkat etmek lazım. Buna dikkat etmek lazım. E, çünkü e, böyle devam ederse Moody's ve Fitch gibi diğer iki, o üç büyük reytingi diğer ikisi de bunlardan bir tanesi muhakkak uyar. Not düşürme e, şeyine, e, hareketine muhtemelen Moody's'ten gelebilir ve iki nottan bir tanesinin düşmesi demek Türkiye'nin artık e, ciddi şekilde kredi problemi yaşaması demek. Hemen arkasından bir şey söyleyeyim. Avrupa Birliği de Türkiye'ye e, bazı uyarılarda bulundu. Merkez Bankası'nın yüzde beş hedefini hiç tutturamadığını ve yanlış bir politika izlediğini iki bin ondan beri iddia etti kendi ekonomi raporunda ve e, Erdoğan'ı da uyaracağı söyleniyor. E, yurt yani ikide bir karışma ekonomiye diye. E, bunun dışında I M F Türkiye ile ilgili bir iyi bir kötü haber e, verdi. E, bir iyi haber, önümüzdeki dönem biraz büyür dedi. Standard and Poor's aynı kanıda değil ama Türkiye'nin büyüyeceğini e, söyledi. E, yani büyüme oranının artacağını söyledi I M F. Ama bir başka şey daha söyledi ki yenilir yutulur gibi bir şey değil. Özel sektör e, borçlarına efendim dikkat çekti ve Türkiye'nin e, Uluslararası planda bakıldığında Ukrayna, Rusya ile beraber en kötü, en kırılgan durumda olan üç ülkeden biri olduğunu söyledi. Dolayısıyla bu da bir başka e, sorun olarak. Bunların hepsinin dövize, dolara vesaire bir etkisi var. Onların ne olduğunu zamanımız bittiği için ne yazık ki yetiştiremiyorum. Ama yarın sabah e, size bunların dolar üzerindeki ve diğer konular üzerindeki etkisini daha ayrıntılı olarak anlatmaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın ve iyi bir gün dilerim efendim.